Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımla beraber kupa kasacağız. Abone ve like atmayı unutmayın. Var bir şey diyeceğim. Kötü kelimeler yasak.
Ya bir git.
Herkes niye sonsuzluk ötesinde yapıyorlar?
Bazı şey onun ünvanını kasmışlar. Ben kasamadım.
Adam attı. Ye tuttu. O hadi be atıyordum.
Ya hey bir öl ya.
Bak nasıl şuradan atacak. Ne? Ya bizim sütçü oynamıyor ya.
Tamam.
<laughs>
Allah Allah Allah. Topu alamadım.
Niye?
Hayır.
Tuttum.
At sana.
Attım. Atamadı bir türlü. O. Yeah!
Nasıl ama?
Gol geliyor.
Geldi şu an.
Gelmiş gibi atmıştım asist.
Ya duvara attım.
Ya kilimi çalma.
Ölmedi zaten adam.
Ben öldürdüm bak.
Sen ilk önce Daryl'ı öldür.
Derle gitsem zaten ölecektim. Ben Mortis alıyorum, çık.
Değişmiyor. Ben Mortis oynayacağım ya.
Have much fear, Mortis is here.
Ben Mortis oynayacağım.
Ne ne.
Benim kupam senden daha iyi. Benim gücüm 80 milyon. Senin ise de 10 milyon. Oha, bu kadar gücü nasıl aldın? Roma İmparatorluğu'nu seçtim.
Niye? Ne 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 ne. Frank elime düştü ne ne.
Hangi?
Osmanlı Frank. Frank. Osmanlı İmparatorluğu'na ben kurtardım.
Ya eş dünyaya çarpı atmak için gelmiş.
Burada. Yemezler. Burada. Yemezler burada.
Şu an ben
Vuralım. Şöyle şurada. Yemezler şurada.
eş dünyaya çarpı atmak için gelmiş.
Yemezler burada. Yemezler burada. Ölmedim hiç valla.
Bana ne?
Tanrı Frank öldürdü. 178 canlı. Yeah. Bak nasıl atıyorum. Hayır olmayacağım. Ya ne yaptın ya?
Ya eş ne yapıyorsun ya? Eş dünyaya bizi toksiklemek için gelmiş.
Bir vuramadı.
Mr. Gördün mü şeyini? Leon'un ismini.
Bak böyle vuracaksınız.
Daha eş
Ye, gol atacağım.
hay senin ben.
Mahir söverken eşe değil. Bum. Bum. Bum.
Somebody order a knuckle sandwich?
Boom.
Bum. Şat. Şatlapa.
Arkadaşlar pop işine vuruyor.
Totom.
Totosu.
Şimdi ondan bahsetmeyelim. Ayıp oluyor. Oha! Yok abi ya. Ben böyle burada ölmeyerek mi geçeceğim?
Ben böyle burada.
Ben burada böyle ölmeyerek. Hayır Allah. Aa, my God.
Ama
Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Ya kaç. Kaç kaç kaç. Kaç. Kaç.
Oh. Hayır. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Ya va. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç.
Ya bir sus.
Kaç. Ne yapacağım? Hayır O hepsini aldım, bana ver.
Ya.
Atamaz. Hayır atamaz.
Sen de attın şu an.
Ya Kit beni şey yapıyor. Kit üstüme zıpladı. Kit üstüme zıplayın. Nasıl atayım? Ondan sonra adamlar geldi. Ben de ultimi attım kaçtım.
Ya vuramıyorum. Bir iki saatte vuruyorum.
Aa. Aa Kit'in.
15 can. Sen öleceksin.
Hayır ölecek ya. Ha. 48 canım var. Mızıkçılık yapmayız. Aa bak şurada git var. Git. Oğlum 48 canlı oynayan ben. Oyunda.
Oğlum sal. Ateş etme de canın da olsun.
Öyle istemiyorum. Aa bak ölmüyorum. Ölmüyorum bak ölmüyorum. Gelmezler. Aman git gelmesin de. Çekme lan beni. Ha. Bak 48 can. Bana vermeyin. Artık canım dolmasını istiyorum ben. Atarsın.
Ya! Ben bir daha Bibi oynamayacağım.
Abi beni alın. Adam atıyor.
Ya ben bir daha Bibi oynarsam.
Atamadı.
Ben bir daha Bibi oynarsam.
O sonunda be. Acaba kaç kişi öldürmüşümdür.
Ben bir daha Bibi oynamayacağım.
Bakalım kaç kişi öldürmüşüm. 9 mu? Çok kötü.
7.
Çok kötü. Aa 26 kademe.
Benimki 33 kademe ağla.
Sen Rico oynadın.
O da
Bam bam bam. Bam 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 bam.
Bam bam
Bir şarjıma bakayım. Azıcık şöyle kalsın.
Ya.
Bıdı bıdı. Sesi.
Ablam geldi.
Aa şey. Karşı takımdaki denmez, takımdaki. My diyorum my diyorum.
Basma.
Aa. Bas, benim kilimi çalamazsın. Vur. Vurmuyor. Ay Mike'a bak. Ya ultimi dolduruyorum, tam açacağım sıra adam beni öldürüyor. Emeksiz beni doldurmuş, böyle bir şey mi var? Really? He. Şimdi açacak gol yiyeceğiz. Perli.
Ben Max alacağım ya.
Açtı peri bu. He? Ölmedi lan. Beni öldürecek şimdi. Ben kaçıyorum diyeceğim anda. Aferin oğluma. Aferin lan.
Ben atıyorum.
Ha ben Mortis almayacağım şimdi.
Atarım. Aldım. Atarım. At.
Yes! Yes! Yes!
Uzatma. Olmasın uzatma ya. Neden uzatıyorlar yoksa?
İyi.
Evet artık vs atacağız hadi.
VS mi?
Kupa kasacağız dedik, bir kupa bile kasamadık hadi.
Kastık artık. Evet.
Açtım ben. Savaş topu oynayacağız. Savaş topu oynayacağız.
Hadi çağır beni.
Hayır. Savaş topu oynamayacağız. Elmas kapmaca oynayacağız.
Mayit oynayacağız. Ya!
Ya bir dur ya.
Mortis değil mi?
Hayır, istediğim karakter. Ben
Ne girin? Bakma.
bakmıyorum zaten. Nasıl bakacağım?
<laughs> Oyun sesini kısayım. Başka karakter alacağım. Artık belli. Lan! Shelly girdi. Shelly oynamam ben. Ya? Shelly'e girme. Hı. Tamam. Hazırız. Shelly. Fantastico. Bu arada bir şey.
Bandanastico. Bandana. Fantastico bandana. Bandanastiko. Ölür müsün?
3.
Bilir.
Azıcık bana da sarı.
Görünüyor, görünüyor.
Biliyorum.
Son bir elmas, son bir elmas.
Koş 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 koş. Hep elimde oldu. Aynen kanka. Ya burada. Nerede burada? Burada.
Bak buradayım, burada. Bak buradayım, burada.
Nerede?
<laughs>
Tövbe. Oğlum niye? Aa, orayı açmıştım doğru.
Uli mi?
Başka karakter
Bir çılgınlık yapıp aksesuarımı değiştireceğim.
Sütüm alt.
Çok çılgınım ben.
Stu Mike. He, hangi aksesuarı aldığını biliyorum.
Ne aldım?
Ya şöyle etrafa bir sürü şey fırlatıyor.
Nerede buldum?
Ben Mali.
Bu çok vuruyor. Gördün mü? Çok vurdu.
Dur. Ben bunu aksesuarını deneyebilir miyim?
Hayır.
Neden?
O düştüğüm yerde bir düşman varsa sersemletiyor. Keşke söylemeseydim. Ya ben nasıl kazanayım ki? Ya bir git git ya.
9.
Ya bir git git ya. Seni ezeceğim.
<gasps> Colt aldı. Ezecekse tek yenebileceğim karakter var. Yeah! İnşallah. İnşallah yenerim bunu. Colt almaz şeysin şimdi. O sen Colt almış. Niye?
Edgar aldım evet. Edgar.
Ne?
Ne aldı? Nani.
Hadi hadi.
Hadi hadi dedin ama.
Çalıda pusarak kaybedilmez bak. Çalıda pusarak oynanmaz. Adam gibi dışarı çık. Adam gibi. Adam gibi dışarı çık.
Hadi be.
Adam gibi. Al.
Ne dedin?
2-1.
O sayma yok eğlencesine ama hayır. Hadi. Ben niye hazır değilim? <laughs> O kadar dedim ya. Hadi neyse neyse. Hadi. O kadar ses mi çıkardık lan?
Frank, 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 Frank.
Frank.
Frank aldığını biliyordum dostum. Ben sadece kazanmak istemiştim.
Nya nya.
Marki.
Ben banana. Ben banana. Ben banana dostum. Ben banana dostum. Ben banana. Ben banana dostum.
Ya.
Dostum ben banana. Sen de.
Kaç kaç kaç. Selam.
Lan. Lan.
Bum.
Oba.
Ya biraz bana bırak ya. Ben bir şey diyeceğim.
Ya.
Gördüm mayın bıraktığını, buradasın.
Ya. Lan. Gel buraya, kaçma.
İyi.
Lan. Ya.
Bum. Dın dın dı dı dın.
Bu sefer yeneceğim. Benim aldığımı kimse yenemez.
Nerede mi aldın lan?
Ne?
Meze.
Yok. Sana ne ya?
Nereden?
Allah Allah.
Oha doğru dedi. Heh, tam meze aldığını artık öğrendik. Bakalım bakalım.
Hayır.
Bay Brown. Biberon. Byron olmuş ya. Öldüm. Kaybettim. Bum. Ya biraz gel. Çok fazla vurma dostum.
Benim karakter böyle dostum.
Ya kanka vurma ya.
<laughs> Sen bana vururken iyiydi.
Nasıl yani?
Götüme.
Senin totoma mı vurdum ben?
Evet.
Yo.
Arkadaşlar her geldiğinde bana vuruyor. Beni götüyle dövüyor.
Ya yalan atma Mayra.
Yüzüme oturuyor arkadaşlar.
Mayra anlatma. Oğlum şaka yapma. Şaka mı?
Evet.
Hı. Ya yalan atma, yalan atma. Hay şans eseri ya.
Şu an sesi. Ay şu an sesi. O ne be? Ya bir git. Tüm elmasları sömürdü.
Sömürcüm. Ya!
Ya. Lan.
Ra ra mi ro ra. Tara ki kora.
Niye?
Mina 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 ri ri ra ri ri ra.
Niye? Niye? Hadi be! Hadi be! Hadi be!
Oha. Bağırma.
Hadi videomuz bu kadar.
Hayır.